Ve babam ikinciyi yapıştırdı. Balık geliyor. İlkinden biraz daha büyük. Bu tarafa doğru dön baba istersen. Heh. O güzel kalam alıyor.
Kalamayı da sıktı.
Bakalım ayna yaptı mı? Balık ayna yaptı. Çok güzel. O sinarit, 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 sinarit.
Maşallah.
Sinarit.
Ey maşallah.
Dur baba, dur. Dur. Birisi çıktı.
Ağzından bir şey.
Bu. Şu telefonu tut. Hadi oğlum, hadi.
Yavaş yavaş kaldır. Çırpınmadan kaldır. İpten beraber kaldır. Hey maşallah, hey maşallah.
Videoya çek baba, video.
İşte bu.
Video, video.
Bu video mu şu an?
Ha, videoda şu an.
<clears throat> İşte bu.
Ve sinaritimizi aldık.
<laughs>
3 kilosu var.
Var var.
Var, 3 kilosu var.
Hey maşallah, hey maşallah. Hadi bakayım. Ağzında da daha yemler falan çıkıyor.
Ağzındaki balığa bak. Ver bak.
Bir de bunu
Hay maşallah. Sen elini al bir.
tutayım.
Çok güzel be.
İşte yem, işte balık.
Evet. Hadi rastgele.